Arkadaşlar merhaba. Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Arkadaşlar kanalımızı abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerle beraber büyüyoruz. 5. sınıfta da beraberiz, 6. sınıfta da beraberiz, 7. sınıfta da beraberiz. 8'de söz veremiyorum. Ne yapıyoruz bugün? Matematikte tartma problemleri yapıyoruz. Tartma, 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 tartma değil, tartın çocuklar. Terazilerimiz var. Dersimize uygun olsun diye. Hazır mıyız arkadaşlar? Hoppa! Arkadaşlar sorular karşısındaki zorluk derecesine göre de yıldızlar koydum. Sizler de soruları önce durdurun, çözmeye çalışın. Çözün hatta. Sonra benimkiyle beraber kontrol edin. Benim çözdüğüm yöntemi mi kullandınız, farklı bir yöntem mi kullandınız? Ona da bakabilirsiniz çocuklar. Hadi bakalım yavaş yavaş dersimize başlayalım. Önce küçük bir iki kelime söylemek isterim. Neydi? Ağırlık ölçü birimlerimiz tondu. Bir ton ne kadardı arkadaşlar? 1000 kilogram. Neymiş? 1000 kilogram. 1000 kg. Sonra 1 kg neydi çocuklar? 1000 gram. Hep bunlar arkadaşlar biner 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 değişiyor. 1 gram. 1 gram neydi kuzular? 1000 miligram neymiş? 1000 miligram. Bunları unutmuyoruz. 4 tane kavramımız var. Ton, kilogram, gram ve miligram. En büyüğü tondu, en küçüğü miligramdı. Hadi gelelim sorulara. Soruları yaparken lütfen önce soruyu anlayalım. 250 gramı 2 TL olan 4 kilogramı kaç TL'dir? 250 gramı 2 TL olan herhangi bir şeyin 4 kilogramı kaç TL'dir? Basit bir sorudan başlıyoruz. Öğretmenim neresi basit? Önce şöyle düşünün bakalım çocuklar. 1 kilogramın içinde kaç tane 250 gram vardı? Kaç tane 250 gram vardı? 4 tane 250 gram vardı. Neymiş? 4 tane 250 gram var. Ha öğretmenim. 4 tane 250 gram varsa 4 kilogramın içinde kaç tane 250 gram var? 4 çarpı 4 eşittir 16 tane ne var arkadaşlar? 250 gram. He, bir tane 250 gramın değeri ne kadar? 2 TL. Bende kaç tane var? 16 tane. 16 çarpı 2 eşittir. Ne yapar çocuklar? 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2 32 TL.
Anlaştık mı? Ne yaptık? Önce 1 kilogramın içinde kaç tane 250 gram olduğunu bulduk. 16 tane 250 gram varmış. Sonra pardon 4 tane varmış. 4 kilogramın içinde de 16 tane 250 gram. Bir tane 250 gramın fiyatını bildiğim için 16 çarpı 2 32 TL arkadaşlar. Gelelim yine bir yıldızlı bir sorumuz. 2 ton 350 kilogram. Hem ton hem kilogram. Tutarındaki kömürün bu kadarını kullanılmış. Yani 1685 kilogramını kullanan bir ailenin kaç kilogram kömürü kalmış? Kilogram cinsinden istiyor. Okey. Ben bunu neye dönüştürürüm çocuklar? 2 ton 350 kilogram ne arkadaşlar? Nedir arkadaşlar? 2350 kilogram olur. Öğretmenim bu kadar kömürümüz var. Ne kadarını kullandık? 1685 kilogramını. 1685 kilogramdan çıkarırsak arkadaşlar, kilogramdan kilogram yine kilogram kalır arkadaşlar. Devam edelim. 0'dan 5 çıkmaz komşuya gittik. 10 burada kaldı 4. 10'dan 5 çıktı 5. Gelelim buraya. 4'ten 8 çıkmaz komşuya gittik. Burada 2 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 8 çıktı 6. Gelelim buraya 2'den 6 çıkmaz komşuya gittik. Bir onluk aldık. 12'den 6 çıktı. 6. Burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıktı 0. Yani nedir arkadaşlar? 665 kilogram. Ne kadar kalmış? 665 kilogram kalmış arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Hoppa. Yine durdurun. Çözmeye çalışın ve başlayalım. Bir portakal kasası boşken bir kasamız varmış çocuklar. Bir kasamız varmış. Boşken 1625 gram gelmektedir. 1625 gram. Kasa portakal ile doluyken 8 kilogram geliyor. Aa, kasamız portakalla doluyken ne kadar geliyor? 8 kilogram geliyormuş. Okey mi? Yes. Kasadaki portakalın ağırlığı. Hemen hatırlayalım. Bu boş kap neydi? Boş kap. Boş kap. Ne diyorduk boş kaba? Dara. Bu dolu kap nedir? Dolu kap. Dolu kap nedir? Brüt.
Brüt. Bu iki kavram benim için çok önemli. Bir kavramımız daha var. Bir de ne var? Net. Neymiş arkadaşlar? Net. Net ise içindeki portakallar arkadaşlar. Bu kavramları unutmayalım. Bu nedir arkadaşlar? Dara. Bu brüt. İçine de yazalım isterseniz dara. Yani sadece kabın ağırlığı. Bu brüt. Brüt. Ve bu da net. Yani sadece portakallarda net ağırlığı. Portakalın ağırlığını soruyor. Arkadaşlar ne yapacağım? Kaç gram gelir? O zaman ne yapacağım? 8 kilogramdan 1625 gramı çıkaracağım. Öğretmenim 8'den 1625 çıkar mı? Kuzum 8 değil ki o. 8 kilogram. 8 kilogram ne olur? 8000 gram. 1625'i çıkarırsam gramdan gram çıktı. Yine gram kalır arkadaşlar. Şöyle G yapalım. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı. 9'dan 2 çıktı 7. Burada kaldı 9'lu. 9'dan 6 çıktı 3. Burada kaldı 7. 7'den 1 çıktı 6. Nedir arkadaşlar? 6375 gram. Sanki 9'a benzedi de ona dikkat edin. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir sonraki soru. 400 gram ambalajda satılan sucuk, bir tane sucuğumuz varmış. Ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? 400 gram. Evet. 26 liraymış. Bunun değeri de 26 liraymış. 26 TL. Evet. 5 tane alan müşteri kasaya kaç lira öder? Şöyle baktığım zaman hiç bana ağırlıkla ilgili bir soru yok ki. Sadece paramı ödemek var. O zaman ne yapacağım? 26 ile ne yapacağım? 5'i çarpacağım. Çünkü 5 tane bundan alıyoruz. Sucuktan bir sucuk 26 TL olduğuna göre 5 sucuk ne olur? 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 2 kere 5 10, 3 de elde 13. 130 TL arkadaşlar. Baktığımız zaman gram sorusu ama bize hiç gram kilogramla ilgili bir şey sormuş mu? Sormamış. Tamam. Yani her gördüğünüzde gram kilogram zannetmiyoruz. Gelelim. Bir günde 250 miligramlık haplardan bir günde 3 kez kullanıyormuş. Bir haftada çocuklar bir günde 250 miligramlık şöyle küçük haplardan kaç defa kullanıyor? 3 defa kullanıyor. Gördük mü? O zaman bir haftada bayağı kullan. Önce bir günü bulalım bakalım. Önce bir gün. Bir günde ne yapacağız? 3 tane kullanıldığına göre 250 çarpı 3 750 miligram. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Devam. Bir haftada bu bir gün olduğuna göre bir hafta kaçtı? Bir hafta Bir hafta 7 gün değil mi? 7 gün olduğuna göre 750 çarpı 7. Çarparsam arkadaşlar 0, 7 kere 5 35, 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 7 49, 3 de elde 52 nedir? Miligram. Ama bana ne demiş? Gram cinsinden demiş arkadaşlar. O zaman bu ne olur arkadaşlar? 5 gram 250 miligram. Anlaştık mı? Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım bir sonraki. Necmi 19 kilogramdır. Kahramanlarımızı yazalım. Necmi'nin neysi? 19 kilogram. Babasının ağırlığı Necmi'nin ağırlığının 4 katından 5 fazla. Babasını bulalım o zaman. Bu şekilde hikayesini oluşturursanız arkadaşlar, verilenleri yerine yazarsanız çok kolay. 5 4 katından diyor. Yani 19 çarpı 4 36. Elde var 3, 4, 76. 76 kilogramdan 5 fazla. 76'dan 76'ya şöyle yapalım. 76'ya 5 daha ekleyelim. 81 kilogram. Anlaştık mı? Anlaştık. Bize neyi soruyor? Necmi ve babasının toplam ağırlığı. Toplam ağırlığını soruyor. Toplam ağırlıklarını hemen yazalım. Babası kaç kilogram? 81. Annesi. Evet. Babası 81 kilogram. Necmi de ne kadar? 19 ise arkadaşlar toplarsam ne olur? Toplam 9 1 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 8 1 daha 9 1 daha 10. Toplam ikisinin ağırlığı ne kadar arkadaşlar? 100 kilogramdır kuzular. Bunlar da kolay sorularmış. Öğretmenim hepsi kolay zaten. Geliyoruz. 50 gramı 50 gramı 75 kuruş olan kuru nanenin 1 kilosu. Kaç TL'dir? Ve TL istemiş. 1 kilonun içinde, bakın burası çok önemli. 1 kilonun içinde kaç tane 50 gram var? Öğretmenim 1 kilogram neydi? 1 kilogram 1000 gram. 1000 gram. 1000 gramın içinde kaç tane 50 gram var? Bölerim. Kısa yoldan bölme de yapabilirsiniz. 0. 10'un içinde 5, 2 kere 2 kere 5 10. Çıkarıyorum 0 0. Bu 0'ı da buraya attım. 20 tane. 20 tane ne var arkadaşlar? 20 tane 50 gram var. 50 gram var. 20 tane 50 gram. Bir tane 50 gram ne kadardı? Bir tanesi 75 kuruştu.
20 tanesi ne olur o zaman? Ne yapacağım arkadaşlar? 20 ile 75'i çarpacağım. 75 çarpı 20. Sıfırı kullanmıyorum. 2 kere 5 10, 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1, 2 kere 7 14, 1 de elde 15. Kullanmadığım sıfırı ekliyorum. Ne oldu arkadaşlar? 1500 gram oldu. Ne olmuş? 1500, pardon özür dilerim. 1500 kuruş oldu arkadaşlar. Ne olmuş? 1500 kuruş. Öğretmenim benden kuruş istemiyor, TL istiyor. 100 kuruş 1 TL olduğuna göre 1500 kuruş ne olur? 1500 bölü 100. Kısa yoldan bölme işlemi 15 TL oldu. Bak gördük mü? Çok kolay. Sadece düşünmeniz gerekiyor. Anlaştık mı? Tekrar ediyorum. 1 kilogram içinde kaç tane 50 gram var? Önce bunu bulduk. Devam edelim bakalım. 20 dakikada 250 kilogram buğday öğüten. Aynı soru. Un değirmeni 8 saatte kaç ton buğday üretir? Önce ben 1 saati bulayım. 1 saatin içinde kaç tane 20 dakika var? 1 saatin içinde 1 saat 60 dakikaydı öğretmenim. 20, 40, 60. 1 saatin içinde kaç tane 20 dakika var? 3 tane 20 dakika var. O zaman kuzular 8 saatin içinde kaç tane 20 dakika olur? 8 çarpı 3 eşittir 24 tane ne olur arkadaşlar? 20 dakika olur. 20 dakika olur. 24 tane 20 dakika. Öğretmenim bir tane 20 dakika bir tanesi 240 kilogrammış. 240 kilogram öğütülmüş. O zaman 24 tanesi 240 çarpı 24. Hadi çarpalım bakalım. 4 kere 0 0, 4 kere 4 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 4 kere 2 8, 1 de elde 9. Devam edelim. 2 kere 0, 2 kere 4 8, 2 kere 2 4. Topla. 0, 6, 9, 8 daha 17'nin 7'si elde var 1, 5. Ne oldu arkadaşlar? 5760 ne oldu? Kilogram oldu. Ama benden ne istemiş Zeynep? Ton istemiş. Ne istemiş? Ton istemiş. Zeynep burada sizi izliyor sadece. Bu da ne olur arkadaşlar? 5 ton, 3 tane virgül kaydırıyoruz demiştik ya. Bir 3 tane basamak kaydırıyoruz demiştik ya. 5 ton 760 kilogram. Anlaştık mı? 5 ton 760 kilogram buğday öğütür. Hoppa, gelelim biraz daha zorlara. 5 kilogram domatesten 2 kilogram salça ediliyor. Elde ediliyor. 5 kilogram domatesten 5 kilogram domatesten 2 kilogramlık salça elde ediliyor.
130 kilogram domatesten kaç kilogram salça edilir? Çok enteresan bir şey. Ne yapıyorsunuz? Ya onu ona çarpıyorsunuz, bölüyorsunuz. Düşünün çocuklar. 5 kilogramdan 2 kilogram salça elde ediliyormuş. O zaman 130'un içinde kaç tane 5 kilogramlık var? 130 bölü 5. Bölersem 130'un içinde kaç tane 5 kilogram var onu bulacağım. 2 kere 5 10. Gidebilirsin Zeynep. <laughs> 30. 6 kere 5 30. Arkadaşlar 26 tane 5 kilogramlık varmış. 26 tane 5 kilogram. Her bir 5 kilogramda 2 kilogram salça elde edilirse 26 tane de ne olur? 26 tane de ne olur? Bir tane 5 kilogramda 2 kilogram elde edilirse 26 tane de 26 çarpı 2, 6 kere 2 12, 12'nin ikisi elde var 1, 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 52 kilogram salça elde edilir arkadaşlar. Neymiş? 52 kilogram salça. Gelelim bir sonraki soruya. Boş süt şişenin kütlesi 250 gram, 240 gram. Şişe süt ile dolu iken 1 kilogram. Hem şişe hem de içindeki süt 1 kilogram geliyor. 1 kilogram neydi? 1000 gramdı. Altına daha da güzel yazayım. 1000 gram. Şişenin yarısına kadar süt dolu iken kaç gram gelir? Okey. Ne yapacağım? Şişenin yarısına kadar. Yani şunu soruyor. Bunun içinde ne var? Şişe var. Başka ne var? Süt var. Nasıl süt? Yarım süt var. Kuzular, gelelim bakalım. Şişenin ağırlığını biliyor musunuz? Evet biliyorum. Sütün ağırlığını biliyor musunuz? Evet biliyorum. Hayır bilmiyorsun. Hocam bunun yarısı 500. Hayır katiyen. Bunun sütün ağırlığını bulabilmemiz için önce şişenin ağırlığını bir çıkarmamız lazım. Brüt net dara demiştik ya. Yani 1000 gramdan 240 gramı çıkarırsak 0, 10'dan 4 çıktı. Burası 10 oldu. Burası 9 oldu. Burası 0 oldu. 10'dan 4 çıkarsa 6. 9'dan 2 çıkarsa 7. 760 gram nedir? Süttür. Ama ben bunun yarısını diyorum. 760'ın yarısı ne olur? Hemen 760 bölü 2. 3 kere 2 6. 16, 8, 2 kere 8 16, 0, 0. Bu 0'ı da buraya attım. 380 kilogram. Bu neymiş arkadaşlar? 380 kilogram. Bu neymiş arkadaşlar? 760 kilogram. Tamam mı? Sütün ağırlığını. Ben şimdi bunun ağırlığını bulacağım. Hemen öğretmenim buluruz. Çok kolay. Şişenin ağırlığı 240. İçindeki sütün ağırlığı 380. Toplarsam 0, 12'nin ikisi elde var 1.
3, 6. 620 gram geldi arkadaşlar. Ne gelmiş? 620 gram geldi. Geldik son iki sorumuza. Kayısı kuruyunca kütlesi 3'te 1'ini kaybetmektedir. 312 kilogram kayısı kuruyunca kaç kilogram gelir? Arkadaşlar kayısılar önce, örneğin burada bir kayısı var. Önce yaş olur, yani ağaçtan çıktığı gibi. Onu kuruttuğumuz zaman ağırlığı düşer. Ne kadar kayısım var? 312 kilogram. 3'te 1'ini kaybediyormuş. O zaman 312'yi ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. Bölme işlemini hatırlamış oluruz. 3'ün içinde 3 bir kere, bir kere 3, 3. 0. Sıra geldi bunda. 1'i aşağı attım. 1'in içinde 3 olmadığı için 0 ekliyorum. Sonra bir sonrakini attım. 12. 12'nin içinde 3. 4 kere 4 kere 3 12. 0 0. Bunu kaybediyor çocuklar. Kaybediyor. 104 kilogramı kaybediyor. Çünkü kuruyor. Bunlar havaya yok oluyor. Yani gökyüzünde kayboluyor. Kuruyunca tabii ki ıslakla gidiyor. Gökyüzünde ne buharlaşıyor. O zaman benim 312 kilogramlık kayısımın 104 kilogramı uçarsa, püf olursa ne kalır? 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 0. 0'dan 0 çıktı 0. 3'ten 1 çıktı 2. 208 kilogram kayısım kaldı kuzular. Oy, zor mu? Evet, hadi son sorumuz. Gelelim son sorumuza. Arkadaşlar iki tanesi kayısı ve incir ne oldu? 106 gram. Kayısı ve elma 182 gram. İncir ve elma 220 gram. Benden neyi soruyor? İncir, kayısı ve elmanın üçünün ağırlığını soruyor. Aha, ne yapacağız? Durdurun, çözün ve ben başlıyorum. Kayısı ve incir. Kayısı artı incir. Değeri nedir? 106. Topluyorum. Artı. Bu nedir? Kayısı artı elma. Kayısı artı elma. Değeri nedir? 182. Artı. İncir artı elma. İncir artı elma. Değeri nedir arkadaşlar? 220. He. Kaç tane kayısı var? 2 tane kayısı. Kayısı, kayısı.
Kayısı, kayısı. Kaç tane incir var? 2 tane incir var. Kaç tane elma var? 2 tane elma var. Yani her birinden 2 tane elma var. Bunları toplarsam ben, yani 106, 182, 220'yi toplarsam 8, 10, 8, 2 daha 10, elde var 1, 2, 4, bir de elde 5, 508. Şurası nedir kuzular? 508. Ama öğretmenim 508 kilogram ne ama öğretmenim? 2 tane kayısı, 2 tane incir ve 2 tane elma. Ama benden bir kayısı, bir incir, bir elma istiyor. O zaman 2'ye bölersin kuzum. 508'i 2'ye bölersen 2 kere 2 4, 10, 5, 10, 0, 8, 4 kere 2 8, 0. 254 kilogram nedir arkadaşlar? Bir incir, bir incir, bir kayısı, bir elma. Cevabım ne oldu? 254 oldu. Şöyle yazayım o zaman. 254 kilogram. Kuzular, hepinize teşekkür ediyorum. Evdeki mektep buraya kadar. Kendinize çok iyi dikkat edin. Soruları çözmeye çalışın. En zor soru çeşitleri de çözdük. Kolay soru çeşitleri de çözdük. Bunlar çıkabilecek bütün soru çeşitleri. Hoşça kalın.